Tesis daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırısına uğramıştı. ABD'li ve İsrailli yetkililer tesisin kullanılamaz halde olduğunu ifade etmişti. Fordo nükleer tesisi İran'ın en önemli tesisleri arasında yer alıyor. Peki açıklamalar diyelim. İsrail Tahran'a yönelik saldırılarını sürdürürken İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ortak tehditleri konuşmak üzere başkent Moskova'da. Moskova'ya gelişinde basına konuşan Erakçi, durumun İran'la Rusya arasında acilen koordinasyonu elzem kıldığını ifade etti. Erakçi şu sıra yapılması bekleniyor. Saldırılarına karşı olası tüm yanıtları değerlendireceğini söylemişti. ABD Başkanı Donald Trump, İran'daki nükleer tesislerin devasa hasar gördüğünü ifade ederken İran'da rejim değişikliğine işaret etti. Sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Trump, mevcut rejim İran'ı yeniden harika yapamıyorsa neden bir rejim değişikliği olmasın şeklinde konuştu. ABD'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik saldırılarını öven İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yaptığı mükemmel iş için büyük dostumuz, yakın dostumuz Başkan Trump'a şapkamızı çıkarmalıyız. Pilotlarını selamlıyoruz. Fordo'ya büyük bir zarar verdiler. Bir yıpratma savaşına sürüklenmeyeceğiz ancak tüm hedeflerimizi gerçekleştirmeden bu tarihi operasyonu sonlandırmayacağız ifadelerini kullandı Netanyahu. İnsan hakları gruplarına göre İsrail'in İran'a yönelik saldırılarında şu ana kadar 950 kişi öldü, 3450 kişi yaralandı. Şimdi buradan Suriye'ye bir geçelim. Suriye'nin başkenti Şam'ın doğusunda bir kiliseye intihar saldırısı düzenlendi ve saldırıda en az 30 kişi yaşamını yitirdi. Suriye Geçiş Hükümeti İçişleri Bakanlığı saldırının IŞİD tarafından düzenlendiğini bildirdi.
Suriye'nin başkenti Şam'ın Duveylya mahallesinde bulunan Marilyas Kilisesi'ne saldırı düzenlendi. Ayin sırasında kiliseye giren saldırgan önce etrafa rastgele ateş açtı, ardından üzerindeki patlayıcıları infilak ettirdi. Olayda çok sayıda kişi öldü ve yaralandı. Patlama sonucunda kilisede büyük yıkım ve çevrede ciddi hasar oluştu. Suriye Geçiş Hükümeti İçişleri Bakanlığı saldırının IŞİD tarafından düzenlendiğini açıkladı.
Saldırının ardından dünyadan tepkiler de geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yayımladığı mesajda saldırıyı kınadı. Erdoğan, Suriye'nin huzur ve güvenini, iç barışı ve birlikte yaşama kültürünü, bölgemizin istikrarını hedef alan bu alçakça terör eylemi karşısında Suriye halkının ve hükümetinin yanındayız. Yıllardır süren zulmün ve çatışmaların ardından ilk defa geleceğine umutla bakan komşumuz, kardeşimiz Suriye'nin taşeron terör örgütleri eliyle yeni bir istikrarsızlık ortamına çekilmesine asla izin vermeyeceğiz dedi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları da sosyal medya hesabından yayımladığı açıklamada saldırıyı kınadı. Hatimoğulları, bu saldırının failleri ortaya çıkarılmalı. Dini ve ulusal gruplara dair saldırılara zemin hazırlayan tekçi, mezhepçi, otoriter anlayışın sonuçları herkes tarafından görülmelidir, dedi. Bir tepki de ABD'nin Suriye Özel Temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack ile Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen'den geldi. Barrack, korkakça eylem olarak tanımladığı bu saldırının Suriyelilerin oluşturmaya çalıştığı hoşgörü ve kapsayıcılıkla bütünleşmiş yeni toplumsal yapıda yeri olmadığını vurguladı. Barrack, Suriye ve bölgede istikrarsızlık ve korku yaratmaya çalışanlara karşı Şam hükümetinin mücadelesine destek vermeye devam edeceklerini belirtti. Pedersen ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sivillerin hayatını kaybetmesine ve yaralanmasına neden olan saldırıyı en güçlü şekilde kınadı.
İsrail'in Gazze'de de saldırıları devam ediyor. Bu arada bölgede yaşanan insani felakete dair yeni bir rapor paylaşıldı. Norveç Mülteci Konseyi'nin raporu enerjiye odaklanıyor. Raporda yakıt ve elektrik eksikliğinin Gazze'liler için ölüm kalım meselesine dönüştüğüne vurgu var.
İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılar sürerken Norveç Mülteci Konseyi yayımladığı son raporda bölgede yaşanan yıkıma dikkat çekti. Gazze şeridinde elektrik ve yakıtın bulunmadığını kaydeden raporda durumun Gazze'liler için ölüm kalım meselesine dönüştüğü vurgulandı. Raporda elektrik ve yakıtın önemi 5 maddede açıklandı. Sağlık hizmetleri, elektrik olmadan vantilatörler, kuvözler ve diyaliz makineleri çalışamaz. Aşılar için soğuk zincir sistemi bozulur, acil ameliyatlar ertelenir ya da iptal edilir. Su ve arıtma, hanelerin %70'i temiz suya erişimden yoksun. Su arıtma ve kanalizasyon tesisleri çalışmak için elektriğe ihtiyaç duyar.
Gıda güvenliği. Aileler yemek pişirebilmek için plastik ve moloz yakmak zorunda kalıyor. Bu da zehirli gazlara maruz kalmalarına neden oluyor. Mutfak yakıtı eksikliği nedeniyle gıda yardımı yalnızca konserve ürünlerle sınırlı kalıyor. Barınma ve korunma. Aşırı kalabalık olan sığınaklarda ışık olmaması cinsiyete dayalı şiddet riskini artırıyor ve hava karardıktan sonra hareket kabiliyetini kısıtlıyor. İnsani yardım görevleri. Yakıt kıtlığı ve elektrik kesintileri yardım ulaştırmayı, iletişimi ve tüm sektörlerde koordinasyonu sekteye uğratıyor. Raporun yayınlanmasının ardından konuşan Norveç Mülteci Konseyi Direktörü Benedikt Jever, enerji sorununu ele almadan onuru yeniden kazanmaktan ya da hayatları yeniden inşa etmekten söz edemeyiz. Aileler ışık, ısınma ya da yemek pişirme imkanı olmadan derme çatma barınaklarda yaşıyor. Enerji, insanların güvenlik ve onur içinde yaşayabilmesini sağlar. Bu bir tercih değil, zorunluluktur diye vurguladı. 20 aydır İsrail'in ağır saldırılarına maruz kalan Gazze şeridinde Filistinliler açlıkla da karşı karşıya. İnsani yardım ABD'nin kontrolünde ve İsrail'in sponsorluğunda dağıtılabiliyor. Ancak haftalardır dağıtım noktaları yine İsrail ordusunun saldırılarına hedef oluyor. Yüzlerce Filistinli yardım beklediği sırada hayatını kaybederken binlercesi ölümü göze alarak gıdaya ulaşmak için yine her gün bu noktalara akın ediyor.
Peki Orta Doğu'daki bu gelişmelere Türkiye'de iç siyasetten nasıl açıklamalar, tepkiler var? Bakalım. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail ile İran arasında yaşanan savaş ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik hava saldırılarına dair yazılı bir açıklama yaptı. Bahçeli, hedef ülkeler kataloğunu doğru okumak, buna pozisyon almak mecburiyeti, bağımsızlık ve BK meselesidir dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail-İran arasındaki savaş ve ABD'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik hava saldırılarına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Bahçeli, İsrail'in İran'a karşı başlattığı saldırıları gayrimeşru olarak tanımladı.
Terörsüz bir Türkiye hedefini
Bahçeli, ABD'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik hava saldırısını ise skandal ve sorumsuzluk ifadeleriyle değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı eleştiren Bahçeli, savaşları bitirmenin vaadini veren ABD Başkanı'nın yeni savaşlarının fitilini tutuşturması sahtelik ve samimiyetsizliktir dedi. MHP Genel Başkanı, Irak, Suriye ve İran'dan sonra hangi ülkenin gündemde olacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok dedi.
Terörsüz Türkiye hedefiyle Türkiye, barış ve huzuru parlayan kutup yıldızı olacaktır. Bunu kıskanan, bunu kaldıramayan, bunu çekemeyen kim veya kimler varsa Siyonist emperyalist senaryoya figüranlık yapmaktadır. İran'a atılan bombalarla ülkemize mesaj veren, DAEŞ'i Şam'da bir kiliseye saldırtan, yabancı ajanları içimizde dolaştıran, muhtemel provokasyon ve ajitasyonları planlayan bölgesel ve küresel mihrakların oyunlarını 86 milyon vatandaşımız tek yürek halinde bozacaktır.
Bu arada MHP yeni süreç kapsamında 81 kentte kalıcı barışı hedefleyen toplantılar düzenleyeceğini duyurdu.
Milliyetçi Hareket Partisi sahaya iniyor, yeni sürece dair toplantılar yapmaya hazırlanıyor. MHP Türkiye genelinde toplumsal uzlaşı, milli birlikte kalıcı barış, huzur ve refahı güçlendirmeyi hedefleyen yeni bir buluşma programı başlattığını duyurdu. Parti tarafından yapılan açıklamada asırlık birlik, sonsuz kardeşlik temasıyla 9 bölgede ve 81 ilde terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları düzenleneceği belirtildi. Açıklamada terörsüz Türkiye hedefi toplumun tüm fertlerinin bu sürece sahip çıkması ve devlet millet dayanışmasıyla gerçekleşecektir denildi. Terörsüz Türkiye, insan hak ve hürriyetlerinin güçlendiği, daha demokratik ve müreffeh bir Türkiye olacaktır ifadelerine yer verildi. Toplantılarda MHP'nin divan üyeleri, MYK ve MDK üyeleri, milletvekilleri, il ve ilçe teşkilatları görev alacak. Buluşmalara ticaret ve sanayi odaları, ziraat odaları, esnaf ve sanatkar odaları, meslek birlikleri, sendikalar, şehit ve gazi dernekleri, yerel yöneticiler, muhtarlar ve yurttaşlar davet edilecek.
19 Mart operasyonu kapsamında tutuklanan İstanbul'un seçilmiş Beylikdüzü Belediyesi Başkanı Mehmet Murat Çalık hastaneye sevk edildi.
Bu afet hazırlık meselesine biz çok kafa yorduk.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen soruşturmada tutuklanan ve İstanbul Silivri'deki Marmara Cezaevi'nden İzmir Buca Cezaevine sevk edilen seçilmiş Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık hastaneye kaldırıldı. Daha önce iki kez kanser tedavisi gören Çalık için geçtiğimiz hafta cezaevi koşullarında hayati riskinin arttığı gerekçesiyle tahliye talebinde bulunulmuştu. Tutuklu belediye başkanı İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde götürülerek gerekli tetkik ve tahlilleri yapılmıştı. Çalık'ın yeniden hastaneye sevk edildiği açıklandı.
Daha önce yaşadığı rahatsızlıkların nüksetmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldığı belirtildi.
Biz tabii hem bir yandan savunma hakkını yerine getirirken bir yandan da müvekkilimizin sağlık durumunu göz önüne almak durumundayız. Ancak şu anda bu da göz ardı edildi.
Konuyla ilgili açıklamada bulunan Çalık'ın avukatları, geçmişte iki kez kanser tedavisi gören, bu hastalıkları sebebiyle vatani görevini dahi yapamayacağı yönünde terhis belgesi verilen ve son dönemde 15 kilo kaybeden müvekkilin cezaevi koşullarında hayati riski artmıştır.
Biz de kentin yüzünü denize döndüreceğiz iddiasını ortaya koyduk.
Cezaevi koşulları sağlık durumu açısından uygun değildir ve geri döndürülemez sonuçlar doğurmadan önce tedbir alınması gerekmektedir denilmişti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise Murat Çalık'ın tahliye talebi değerlendirilecek ifadelerini kullanmıştı.
Bu konuda bizim gündemimizde.
Şimdilik burada noktalıyoruz. Saat başında devam edeceğiz.